A maddesinde dönem başı mal mevcudu girişini tamamladıktan sonra B maddesine geçiyorum. 02.03.2020 tarihinde 2750 TL artı %8 KDV ile ticari mal Alkan Ticaret'e satılmıştır. Fatura seri A, sıra no 001. Arkadaşlar, mal satışının bizim için gelir olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla işletme defterinden gelir işlemleri ve gelir girişine tıklıyorum. Gelir fişinde evrak tarihimiz 02.03.2020 olarak belirtilmiş. Mal satışına ait faturamızın serisi A, sıra numarası ise 001 olarak verilmiş. Belge türünü tıklayarak buradan yine faturayı seçiyorum. Daha sonra arkadaşlar alt satırda mal hizmet kodu bölümü var. Klavyede Alt ve 3 tuşlarına birlikte bastığımda daha önce açmış olduğum bütün mal ve hizmet kartlarını ekranda görüntülüyorum. Bu işlem bir mal satışı olduğu için burada kullanacağım mal hizmet kartım satış %8 olacak. Çift tıklayarak satış %8'i aşağıya almış oluyorum. Açıklama kısmına ise kısaca mal satış yazabilirim. Enter'a bastığımda kayıt alt türü alanından mal satışı seçiyorum. Tutar kısmına 2750 TL yazıyorum. Artı %8 KDV 220 lirayı ekleyerek toplam tutar 2970 TL buluyorum. Ve bu gelir fişimi kaydedebilmek için sağ alttaki kaydet butonuna basıyorum. Fiş başarıyla kaydedildi dedikten sonra bu işlemin kaydı da tamamlanmış oluyor.